Oğlum Metuşelah, oğlu Lamek için bir kadın aldı ve kız ondan gebe kalıp bir oğul doğurdu. Çocuğun vücudu kar kadar beyaz ve gül kadar kırmızıydı. Başındaki kıllar beyaz yün gibiydi. Uzun dalgalı saçları çok güzeldi. Gözlerine gelince, gözlerini açtığında tüm ev güneş gibi parladı ve birden ebenin ellerinde doğrulup konuşmaya başladı. Ve babası Lamek ondan korktu ve kaçıp kendi babası Metuşelah'ın yanına geldi ve ona dedi: Acayip bir oğlum oldu. O sıradan bir insan değil ama cennet meleklerinin çocuklarına benziyor. Biçimi değişik, bizim gibi değil. Bana öyle geliyor ki o bizden değil, meleklerden. Bunlar torunu Lamek'in mucize ile doğan oğlu yüzünden duyduğu derin sıkıntı ve dehşeti anlatan Hanok'un sözleridir. Bu şimdiye kadar yazılmış dinsel metinler içinde en şaşırtıcı olanlardan birisidir. Bu kadar gizemli olaylar bir de Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresinde geçer. Peki Hanok kimdir? Hanok, Kur'an'da Hz. İdris ismiyle geçen peygamberin Tevrat'taki adıdır. Daha önceki videolarımda birçok kez belirttiğim gibi Hanok ya da Enok, Antik Yunan'da Hermes, Mısır'da ise Tot olarak adlandırılan kutsal kişilerle özdeşleştirilir. Söylenenlerden belanın ne olduğu çok açıktır. Lamek evlenmiş bir çocuğu olmuştur ama çocuk ne kendisine ne de ailesinden birisine benzer. Görünüşü diğer insanoğullarına hiç benzemez. Lamek karısının sadakatsiz birisi olduğunu düşünmektedir. Çünkü yeni doğan bebek bizler gibi olmayan meleklerin çocuklarına benzer der karısına. Lamek açısından olağanüstü bir durumu gösterdiği gibi dinsel bir metin için nedensizce uydurulamayacak kadar garip bir konudur bu. Eğer bir an için bu bilginin insan türünün tarihindeki gerçek bir olayı anlattığı kabul edilebilirse, çocuğun tuhaf görünüşünün meleklerin çocukları ile özdeş olduğu, bundan hareketle ölümlü bir kadınla Allah'ın bizzat hizmetinde göksel zekaya sahip kutsal bir ulak arasındaki evliliğin ürünü olduğu iddia edilebilir. Kuşkusuz bu olanaksızdır. Çünkü semavi dinlerin kitaplarına göre melekler ne bir biçime ne de maddeye sahip olduklarından bedensizdirler. Eğer bu doğru ise o zaman Lamek'in garip oğlunun doğum öyküsü Yahudi hahamların öğretileri ve Hristiyan inancının ilkeleri ile doğrudan çelişkilidir. Lamek perişan olmuş karısına başka biriyle yatmadığına ve ona doğruyu söylediğine dair yemin ettirir. Kadın söylediği şeylere onun inanması için yalvararak şöyle der: Ah Tanrım, ah benim zevkim, yüce Tanrı adına, göklerin kralı adına sana yemin ederim bu tohum senindir. Bu gebelik sendendir. Bu meyveyi sen ektin. Ne bir yabancı, ne gözleyen, ne de göğün oğlu. Sana dosdoğru konuşuyorum.
Lamek'in karısını genel anlamda meleklerle değil İbranice'de gözleyen kimseler ya da uyanık kimseler anlamına gelen kutsal varlıklardan oluşan özel bir ırkla ilişkiye girmekle suçladığı açıktır. Yunanca'ya aynı kelime gözleyen anlamında Grigori diye çevrilmiştir. Bu gözleyenler Hanok kitabı haricinde doğruluğu tartışmalı Yahudi kökenli kitaplarda da yer alırlar. İbrani rivayetlerine göre onların torunları İbranice bir sözcük olan ve düşmüş olanlar veya düşenler anlamına gelen Nefilim'dir. Aynı kelime Yunanca'ya gigantes yani devler olarak çevrilmiştir. Başına gelen beladan dehşete kapılan Lamek babası Metuşelah'a danışır. Oğlunu düştüğü beladan kurtaramayan Metuşelah da dünyadan elini eteğini çekmiş artık meleklerin arasında yaşayan kendi babası Hanok'u bulmak için bir yolculuğa girişir. Çok uzak bir yerde, bazı kaynaklarda Paradise olarak geçen yerde onu bulduktan ve oğlu Lamek'in korkularını anlattıktan sonra yüksek erdemli Hanok durumu şöyle açıklığa kavuşturur. Ben bunu zaten rüyamda görmüştüm ve sana da bildirmiştim. Babam Yared'in zamanında onlar yani melekler Tanrı'nın sözünü ki bu cennetin yasasıydı çiğnediler. Ve işte onlar günah işliyorlar ve emiri çiğniyorlar. Kadınlarla birleştiler ve onlarla birlikte günah işliyorlar ve onların arasından evlendiler. Kadınların çocukları oldu. Ve ruhları olmayan ama yalnızca vücutları olan devleri dünyaya getirecekler. Orada büyük musibet olacak. Ve dünya tüm çürüyüşten tertemiz yıkanıp bir tufanla arınacak. Şimdi oğlun Lamek'e git de ki, doğmuş olan çocuk gerçekten dürüsttür ve onu Nuh diye çağırsın. Çünkü o senden sonra kalacak. O ve oğulları dünyaya gelecek çürümeden kurtulacaklar. Görüldüğü gibi Hanok ya da Enok, Nuh peygamberin büyük dedesidir. Onunla ilişkilendirilen Enok kitabı Tevrat'taki bölümler arasında yer almamaktadır. Hatta bilhassa yasaklanmıştır. Yahudi toplumunun bazı kesimlerince bakış açısı şöyledir. Günahkar melekler tufan öncesinden çok uzak bir çağda yaşamış, insanlığa yasaklanmış birçok şeyin ilk bilgisini miras olarak bırakan, etten kemikten bizim gibi bedenleri olan varlıklardır. Milattan önce yaklaşık olarak 170-120 yılları arasında Lut Gölü'nün batı kıyısında son derece dindar bir hayat sürmüş toplum olan Esenliler aynen böyle düşünüyorlardı. Esenliler, gözleyenler ve Nefilim'den söz eden Hanokyan tarzdaki dokümanlara karşı aşırı ilgi sahibiydiler. Ritüellerinde düşmüş meleklerin isimlerini zikrettikleri bilinir. Elimizdeki Enok kitabının en erken yazılımlarının M.Ö. 200'lere gitmesine rağmen Esenliler bu kitapların binlerce yıl önceden var olduklarını ve kulaktan kulağa geçtiğini ima etmişlerdir.
Milattan sonra 2. yüzyılda Haham Simeon, tekvinde söz edilen Tanrı'nın oğullarının gerçek melekler olduğuna inananların hepsini lanetleyince Hanok'un kitabı Yahudiler arasında iyice gözden düştü. Kilise pederleri bununla da kalmadılar. İlk Hristiyanlar arasında günahkar meleklerle ortaya çıkan büyüleyici etkiyi bitirmek için çeşitli dini kitaplarda hem meleklere hem de günahkar meleklere verilen yüzlerce ismin kullanılmasını sapıklık olarak nitelediler. Bundan sonra Hanok kitabı Hristiyan katipler tarafından çoğaltılmadı. Kütüphanelerde ve kiliselerde kalan kopyalar ya yitip gitti ya da yok edildi. Yani Enok kitabı tarihten silinmişti. Yaklaşık 1500 yıldır kaybolmuş olan bu eseri nihayet İskoçya'nın en asil ailelerinden birinin çocuğu Üstad Mason James Bruce buldu. Hem de Etiyopya'daki bir manastırda. 3 kopya halinde muhafaza edilmişti. Burada James Bruce, şu meşhur Braveheart filmindeki Robert Bruce'un soyundan gelmektedir. Bruce'un 1773'te bulduğu bu kopyalar 1821'de İngilizceye çevrildi ve yayınlandı. Bu kitabın orijinalliği hakkında kuşkular hiç azalmadı. Kilise babaları ve hahamlar kitabın 1800'lü yıllarda yazılmış olduğunu öne sürmekteydiler. Ancak tüm kuşkular 1947 yılında bir çoban sayesinde sona erdi. Filistin'in Batı Şeria bölgesinde Ölüdeniz kıyısındaki Kumran'da bir mağarayı tesadüfen keşfeden çoban, mağaradaki testilerin içinde parşömenler buldu. Parşömenler biraz önce bahsettiğimiz gizemli Yahudi toplumu Esenliler tarafından yazılmıştı. Bu buluşun ardından çevrede yapılan arkeolojik kazılarda 12 mağara daha keşfedildi. Keşiflerde bulunan el yazmaları M.Ö. 3. yüzyıl ile M.Ö. 1. yüzyıl arasındaki dönemlerde yazılmışlardı. Karbon testiyle tarihleri belirlenen bu yazmaların az bir bölümü Esenlilerin günlük hayatlarına dair bilgiler içerirken büyük çoğunluğu Yahudi dini metinleriydi. Ve tahmin ettiğiniz gibi Enok kitabı burada yazılıydı. Bu keşif ile bulunan eserlere günümüzde Ölü Deniz yazmaları denmektedir. Neticede bu yazmaların tarihlerine bakıldığında günümüzdeki Tevrat'ın en eski metinleri kadar eski olduğu görülmektedir. Sonuçta bu kitabın da çok doğal bir şekilde Tevrat'ın bölümlerine eklenmesi gerekmekteydi. İsterseniz Enok kitabının neden istenmediğini anlamaya çalışalım. Tanrı oğullarının insan kızlarıyla evlenip çocuk sahibi olduğu günlerde ve daha sonrasında yeryüzünde nefiller vardı. Bunlar eski zamanlardan güçlü, ünlü kişilerdi. Tevrat, Tekvin bölümü 6'ya 4. Görüldüğü gibi Tevrat'ta nefillerden bahsediliyor. Tanrı oğullarından ve insan kadınlarla girdikleri ilişkilerden bahsediliyor. Ancak Tevrat bu konuda daha fazla ayrıntıya girmez. Oysa ki Enok kitabı bu yaratılış bölümünü tüm detaylarıyla anlatıyor. Bu arada tüm Tevrat ayetlerinde Elohim diye geçen orijinal İbranice kelime Tanrı olarak çevrilir. Ancak kelime çoğuldur. Aslında Eloha kelimesi Tanrı anlamında kullanılır ve Elohim dendiğinde tanrılar anlamına gelmektedir. Bu konuyu teologlar yüzyıllardır tartışmaktadırlar.
İnsanoğulları çoğalınca güzel ve alımlı kızlar oldu. Melekler, göklerin çocukları onları görüp onlara karşı şehvet duydular. Birbirlerine dediler ki, gelin insanların arasından kendimize eşler seçelim. Sonra liderleri Samyaza onlara dedi ki, bunu gerçekten yapmayı kabul etmeyeceğinizden ve büyük bir günahın cezasını tek başıma çekmek zorunda kalacağımdan korkuyorum. Onlar da ona dedi ki, yemin edelim, ne olursa olsun bu plandan vazgeçmeyeceğimize karşılıklı olarak yemin edelim. Sonra hep birlikte yemin ettiler ve planı uygulayacaklarına dair söz verdiler. Toplam 200 kişi Yered'in zamanında Hermon Dağı'nın zirvesine indiler. O dağa Hermon denmişti çünkü bu iş için birbirlerine yemin etmiş, vazgeçmemek üzere lanet okumuşlardı. Enok kitabı 7. bölüm. Hermon Dağı'na inen 200 melek kendilerine eşler aldılar ve kendilerini kirlettiler. Kadınlara büyüler öğrettiler. Sonra kadınlar hamile kaldı ve devler doğurdular. Devler doymak bilmedi. Ne var ne yoksa yemeye başladılar. Hatta insanları bile yediler. Kitapta adı geçen bu 200 melek için Hristiyanlar ve Yahudiler düşmüş melekler tabirini kullanırken İslamiyet'te onlara kovulmuş şeytanlar denilmektedir. Kur'an'da bahsedilen şeytanlar kabilesi işte bunlardır. Enok kitabında devler olarak tercüme edilen nefilim kelimesi ise işte bu şeytanlarla insanların ortak çocuklarıdır. İşte bu nefilimlerin artık yeryüzünden silinmesi için Nuh peygamber gönderilmiş ve beraberinde çok az temiz insanı kurtarabildiği büyük tufan yaşanmıştır. Bazı tarihçilere göre Sümer sözcüğü gözcünün ülkesi anlamına geliyor. Bilindiği gibi Gılgamış destanında bu tufan anlatılmıştır. İbranice'de Nefilim, eski Mısır'da Neter olarak adlandırılan gözleyenler bütün eski kültürlerde anılıyor. Eski dil uzmanları antik çağ kültürlerine net biçimde damgasını vurmuş bu gizemli varlıkların neredeyse bütün eski uygarlıklarda gözcüler olarak adlandırıldıklarını belirtiyor. Yezidilerin en yüce varlığı, meleklerin başı Meleke Tavus'un ilk ismi, gözleyenlerin liderlerinden biri olduğu bilinen Azazil'dir. Diğer bir gizemli toplum Yaresanların da insana çok benzeyen melekleri var. Yaresanların yaratılış mitleri de gözcüleri içermektedir. Antik Yunan medeniyetine ilk göz atan biri Pisagor, Eflatun, Sokrates, Aristo, Thales, Homeros ve diğerlerinin isimlerini duyar ve günümüz uygarlığına yaptıkları katkıları görünce büyülenir. Batı bugün temellerini Antik Yunan üzerine inşa etmiştir. Yani Batı'daki Yunan hayranlığı günümüz Yunanlarına değil onların atalarınadır. Bu uygarlığın bilimin, felsefenin ve psikolojinin yapı taşlarını oluştururken düşünce tarzına ve zekalarına diyecek bir şeyimiz olmaz. Lakin adamların inançlarına yani mitolojilerine bakarken sıra dışı ve sanki çocukça fantezi hikayeleri gibi algılanır.
Yani bu kadar zeki adamlar inançlarında uçuk kaçıktır gibi lanse edilir. Yunan mitolojisinde tanrılar, yarı tanrılar ve devler vardır. Hatta en önemli olaylardan biri devlerle tanrıların savaşı olan Gigantomaşi'dir. Ülkemizden kaçırılan ve bugün Berlin'de bulunan Bergama Zeus sunağını incelerseniz, bir at nalı şeklinde ve 5 basamaklı bir podyuma sahip olan yapının çevresinin 120 metre uzunluğunda olup tanrılar ve Gigantes yani devler arasındaki savaşın sahnelerini betimleyen 118 kabartmadan oluştuğunu görürsünüz. Hatta bu savaş sırasında zafer tanrıçası Nike'ın yani Nike'nin bir kanadı kopmuştur. Malum marka o kopmuş tek kanadı logosunda taşımaktadır. Gorgias diyaloğunda Eflatun entelektüel bir toplulukla sohbet etmektedir. Sohbet sırasında Eflatun şöyle söyler: Geometri yalnızca insanlar için değil, tanrılar için de çok önemlidir. Ama bu bilgiler insanlara nasıl aktarılmıştı? Eflatun'un yasalarının 3. kitabında bu açıklanır. Sohbetteki konuşmacılar eski medeniyetlerden söz eder. Bir Atinalı Eflatun'a dünyadaki ilk uluslardan beri kaç yıl geçtiğini sorar. Sonra o eski efsanelerin özünde bir gerçeklik yatıyor olabilir mi sorusu ortaya atılır. Lütfen soruya ve zamana dikkat edelim. Bu sohbet günümüzden 2400 yıl önce geçiyor. Bakın devamında neler söyleniyor. Efsanelerde büyük doğal afetlerden ve dünya üzerinde yalnızca küçük bir grup insanın kaldığından bahsedilir. Dağlık kesimlerdeki halkın kurtulduğunu ve birkaç nesil sonra eski medeniyetlerin unutulduğunu konuşurlar. Sonra insanlar tanrılar hakkında söylenenleri doğru kabul edip hayatlarını buna göre yaşamıştır denir. Eflatun, selden sonra hayatlarını düzene sokmak için yeni kurallar ve kanunlar geliştirmeliydiler der. Zira eskinin kanun koruyucuları artık yoktur. İşte lütfen şu sözlere dikkat edin. Ama bizler kendileri de tanrıların soyundan gelen eski kanun koruyucular gibi tanrıların oğulları ve kahramanlar için yasa koymadığımızdan kimse onları bize karşı kullanamayacak. Antik Yunan'da şehir devletleri vardı. Yani her şehir kendince yönetiliyordu. Her şehirde seçtikleri bir tanrı ya da tanrıçaya adanmış tapınaklar olurdu. Bunlar bilinenler. Ama şimdi durun, çok az bilinen iki önemli noktadan bahsedeceğim. Birincisi, 32 şehir devletindeki tapınakların her birine harita üzerinden cetvelle çizgi çizip birbirleriyle altın oran ile aynı uzaklıkta oldukları ve bunun belli bir yüksekliğe çıkılmadan hesap edilip yapılamayacağı çok bariz. Daha da ilginci, bu tapınaklar arasındaki mesafe bazen denizlerden geçiyor. Bu adamlar kimden bu geometrik bilgileri alarak tapınakları inşa ettiler?
Üstelik bildiğiniz gibi Yunanistan kıyıları olan, girinti çıkıntıları olan bir coğrafyadır. Yani hesaplamak çok zordur. Şimdi çok daha mühim bir konuya geliyorum. Tapınakların bazıları tepelere inşa edilip en üst bölüme büyük bir salon konmuş. Salonlarda şehrin en güzel kadınlarından en az biri olmak üzere daima bekleyen olurmuş. Bunun daha eskiye dayanan kökenine göre uçarak gelen tanrılar orada konaklayacakları zaman mutlaka yanlarında insan kadınlarından biri olmalıymış. Bu gelenek yüzlerce yıl devam etmiş. Değerli izleyicilerim, tarihi incelerken genelde son 4-5 bin yıla odaklanarak büyük bir hata yapıyoruz. Bu geçmişte yaşamış olan tanrıoğulları veya devleri yakın bir geçmişte arıyoruz. Aynen tufanı son birkaç bin yıla sıkıştırmaya çalıştığımız gibi. Bize dayatılan maksimum 10 bin yıllık insan medeniyeti hikayesine karşı olabilecek buluntular hemen büyük bir saldırıya uğruyor. Örneğin bazı arkeologlar Endonezya'daki Gunung Padang piramidi için 25 bin yıllık diyerek bilimsel kanıtlarla konuştuklarında malum çete tarafından hemen saldırıya uğruyor. Geçmişi öğrenmemiz istenmiyor. Ama kendileri bilsin ve yönetsinler. Bir videoda Fransa'da zamanında haşa Tanrı lakabı almış bir cumhurbaşkanı olan François Mitterrand'ın 80'li yıllarda ülkenin başına geçtiğinde ilk yaptığı şeylerin bazı anlamsız anıtlar inşa ettirmesinden bahsettim. Adam gizemli örgütlerin belki o dönemde Avrupa başkanıydı. Çok bilgili biriydi. Anıtların birinde gayet aleni halde düşmüş meleklerin tasvirleri ve artık affedilmeleri gerektiği konusunu anlatan kabartmalar ve heykeller var. Bu yapı hala Paris'in göbeğinde durmaktadır. Birileri bazı gerçekleri biliyor olmalı. Antik Yunan tarihçisi Herodot'a tarihin babası denir. Herodot, Tarih adlı eserinde bugünün Luxor'u olan Teb şehrini ziyaret ettiğini yazar. Bu arada Herodot 2500 yıl önce yaşamıştır. Mısır'ın Teb şehrindeki rahipler ona her biri hakkında kısa açıklamalar yaparak 341 tane heykel gösterir. Bu 341 heykel 11.340 yıla denk gelmektedir. Bu 11.340 yıldan önce dünyada tanrılar yaşıyordu ve o zamandan beri Mısır'da insan şeklinde bir tanrı var olmadı derler. Laflara dikkat edelim. Mısırlılar bundan son derece emindi. Çünkü firavunlarının ve baş rahiplerinin kayıtlarını özenle tutuyorlardı. Bu videoda düşmüş melekleri irdelerken İslamiyet'te polemiğe neden olan bir ayeti de göz ardı edemeyiz. Bakara suresinin 102. ayetinde Harut ve Marut isimli iki görevliden bahsedilir. İnsanlara sihri öğretmek için bir imtihan olarak gönderildiklerinden bahsedilmekle birlikte bazı yorumculara göre onlar melek değillerdir. Neticede bu iki görevli sonradan cezalandırılmıştır. Bu açıdan bakıldığında irade sahibi olabilen ve kendileri de sınavdan geçen meleklerin olabileceği ve bunların da düşmüş melek gibi sayılabileceğini söyleyen yorumcular vardır.
Biraz önce belirttiğim gibi 2400 yıl önce Antik Yunan'da bile filozoflar insanın yaratılışını tartışıyorlar. Bu soruya cevap hala aranmaktadır. Dini metinleri incelediğimizde yoldan çıkmış melekler olduğunu görüyoruz. Ancak bu da beraberinde birçok farklı bakış açısı sağlıyor. Günümüzde Erich von Däniken gibi yaratılışın başka gezegenlerden buraya daha zeki varlıklar tarafından getirildiği görüşünden tutun da David İcke gibi bizimle birlikte bu gezegende yaşayan başka bir türün olduğuna kadar çeşitli görüşler var. Yalnız David İcke 30 yıl önce sürüngen bir ırkın dünyanın yönetimini kendi hibrit soylarıyla, ki o bu soyun bazı büyük aileler ve Illuminati benzeri bir yapılanma ile elinde tuttuğunu söylerken ona kimseler inanmıyordu. Ancak günümüzde azımsanmayacak sayıda insan bu görüşe inanıyor. David Icke'a göre sürüngenler 4. boyutta yaşayan varlıklar ve istediklerinde bizim 3. boyuta geçebiliyorlarmış. Bizlerin korkularıyla enerji topluyorlar diyor. Din inancı olmayanlar kutsal metinleri dikkate almadıkları için yaratılışı tesadüfler zincirine bağlayan bilimsel teorilere inanma yolundalar ve işleri biraz daha kolay. Bu video istesem daha fazla örnek ve açıklamalarla inanın saatler sürebilirdi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada konu hakkında elbette sizlerin de yorumları oluyor ve inanın hemen hemen hepsini okuyorum. Yorumlarınız değerli. Sağlıcakla kalın. Ayhan Çakmur.